Bundan kısa bir süre önce kalp rahatsızlığıyla ilgili SANKO Hastanesi'ne acile geldim. Alper Bey'in ani bir kararla kalp krizi geçirdiğimi ve anjiyo olmam gerektiğini belirttiler. Hemen beni anjiyoya aldı ve iki stent taktılar. Arkasından dört damarın daha tıkalı olduğunu, kesinlikle bypass olmam gerektiğini, bunun kesin çözüm olduğunu, benim isteğim dahilinde stent de takabileceğini ama bunun kesin çözüm olmayacağını belirttiler. Ben de çevredeki dostlarımla bir istişare yaptıktan sonra bypass olmaya karar verdim ve Feragat Bey'in emin ellerine kendimi teslim ettim. Yaklaşık olaydan kırk gün geçti. Alper Bey ve doktorum Feragat Bey sayesinde şu anda kırk üçüncü gündeyim. Kendimi son derece sağlıklı ve iyi hissediyorum. Bu arada operasyonun esnasında, operasyondan sonraki yoğun bakımdaki tüm personelin aşırı ve samimi ilgisi, yoğun bakımdan sonraki normal odamda on günlük süreçte tüm doktorlarımın, hemşirelerin, hasta bakıcıların, oda temizlik elemanlarına varıncaya kadar hepsinin yoğun ve büyük ilgileriyle karşılaştım. Kendimi on gün evimde gibi hissettim. Bana bu imkanı sağlayan başta Sermet Kilacı olmak üzere doktorlarımız, hasta bakıcılarımız, hemşirelerimiz, kat görevlilerimiz, tüm SANKO Hastanesi personeline teşekkür etmeyi borç biliyorum. İlgilerine, alakalarına teşekkür ederim. Şu anda son derece sağlıklıyım. Teşekkür ederim. Bunu sizinle paylaşmak istedim.